Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 2020'de paket açılımı yapacağız. Bugün kaç taneydi? 1, 2, bugün 6 tane paket açacağız. Şimdi ekranımıza gelelim. Seni bekleyen neler var? Bunlar ne? Bunlar ne anlamadım. Neyse. En iyisini seçiyorum o zaman. Buna geliyorum. Mağaza kataloğu. Kötü bir tane. Kötü kötü kötü. Aralarından en kötüsü. Kötüden iyiye doğru açacağım. Açılıyor. Acaba ne çıkacak? Merak ediyorum. Monster. Montes. Montes. Neyse. <laughs> Herhalde en iyisi budur. Bu neler gelmiş? Çok da iyi bir şeyler gelmemiş. Hemen satalım. Öyle olacak belki. Mağaza kataloğu güncelleniyor. O zaman diğer en kötüsü bu. Açılıyor. Hadi güzel bir şey çıksın. Hadi güzel bir şey çık. Hadi güzel bir şey çık. Oo! Bana şu anda çıkan en iyi kart. Seviniyorum. Bana hep şeyler çıkıyordu. 70 şeyler falan. Neyse satalım ama yok. Şunu al. Şunu aldım. <laughs> Şimdi hangisi? İkisi de aynı. Şunu açacağım. En sona Van Dijk kalsın. Yok, en son değil o. En sonda Van Dijk'ı açacağım ama neyse. Şöyle. Ayak, Ajax. 85'lik oyuncu. Çok güzel. Alıyorum direkt 85'lik oyuncuyu gençler. Alıyorum gidiyor. Oo, artı bir jeton. Artı bir jeton. Çok güzel. Of, 900 ya çok jetonum oldu. Şimdi biriktirdiklerimden sonuncusu geliyor. Oha.
Yok, kesmedi bu beni, sorma. Oh! Satsam bunları ne kadar eder acaba? Satıyor mu sabah ya? <laughs> Dur. Sattım gitti hepsini. <laughs> Sattım. Şimdi çok fazla jetonum oldu. Şuradan açabiliyor muyum? Hayır. Burası çok pahalı. Şimdi ilk olarak şuradan bir tane paket açalım. Buradan açıyoruz, hadi bakalım. Açıyorum. Evet, bu paketi alıyorum. Gidiyorum. Hadi ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Sevmediğim bir çıktı. Bunu hiç sevmiyorum. Gerçekten. Sat. Hemen sat. Sat. Tamam, al şunu. Bir jeton çıktı, güzel. 3000 şey kaldı. Geriye kalan paramız 3000. Parayı <laughs> hepsini tüketeceğim. Yarın bir daha biriktiririm. Geliyor. Ay. Hiç bu ne bilmiyorum. Sat. Sat gitsin. Sat gitsin hepsini. Hepsi sat gitsin. Hepsini sattım gitti. Evet, son olarak da bunu açacağız. Sonra bir yer yapacağız. Belki gelen şeylerle bir daha açarız belki. Neyse, açıyorum. Açıyorum. Geliyor, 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 geliyor. Hadi. Ya bu ne ya? Çocuk mu geldi Allah'ım? Gelen en kötüsü. Bana hep 75 geliyordu. Çocuk geldi ya. Ya çocuk mu büyük mü bilmiyorum ama iyi oynamayan birisi geldi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de bu tarz videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.